Dostlarım, herkese mutlu sabahlar, herkese günaydınlar. Yine çok merak edilen bir konuda konunun uzmanı yine ayağımıza kadar geldi sağ olsun. Memorial Ataşehir Hastanesi'nden beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Zafer Orkun Toktaş şu anda hattımızda. Zafer hocam, hoş geldin.
Günaydın Mert Hakan, nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın hocam?
Teşekkürler. Güzel şarkılarla başladık yine sayende.
Süper, çok teşekkürler. Bunu senin vereceğin çok özel bilgilerle taçlandıracağız hocam. Şimdi merak ettiğimiz bir konu var izninle. Bunu sormak istiyorum. Beyin tarama konusunu konuşmak istiyorum. Beyin tarama programlarını bize bir tarif eder misin? Ne zaman, kimler yaptırmalı ve bu program neleri kapsıyor?
Evet Mert Hakan, çok önemli bir konu yani bu senin söylediğin. Şimdi biliyorsun tarama deyince aslında bize check-up anlaşılır. Check-up demek sağlık kontrolü olarak kabul edilmiş biliyorsun dünyada da.
Evet.
Fakat bugünkü check-up programlarına baktığında birçok insan, birçok sigortalının kullandığı programlarda beyine hiç neredeyse bir görüntüleme yok. Yani %1, %2 ancak bu var. Fakat Dünya Sağlık Örgütü geçtiğimiz 2 ay önce Ekim ayında çok önemli bir bildirge yayınladı. Ve dedi ki dünya nüfusunun 1/3'ü yaşamının bir yerinde bir beyin hastalığına yakalanacak. Rakamlar bunu söylüyor. Fakat bizim tarama check-up programlarımızda maalesef beyinle ilgili bir görüntüleme yok ve sadece muayene ederek, sadece dışarıdan hekim gözüyle birçok şeyi görmek, içeriği yakalamak çok zor. Onu söylemek istiyorum.
Peki hocam, gerçekten de öyle yani. Check-up'a gittiğim zaman beyinle ilgili ya hiç yapılmıyor da çok çok az yapılıyor.
Evet.
Nasıl aşacağız peki bunu? Biz ekstra bir talepte mi bulunmamız gerekiyor? Bunu çok önemli bir durum, bizim hayatımızı etkileyecek bundan sonrası için.
Mert Hakan şöyle, burada çok güzel bir örnek var. Toplumumuzda kalp sağlığı kontrolleri ve mamografi artık yerleşti, değil mi? Biz bu avantajı elde ettik.
Doğru, doğru.
Hatta toplumumuzda otomobillerin sağlık muayenesi bile zorunlu.
Evet.
Şimdi <laughs> bizler de vatandaş olarak ya ben beynimin sağlığında merak ediyorum, bunu da kontrol etmek istiyorum dediğinde birçok sağlık kuruluşu zaten burada destek olur. Türkiye bu konuda inanılmaz bir altyapıya sahip. Yani birçok ülkede olmayan görüntüleme altyapısına sahibiz. Çok iyi bir sağlık sistemimiz var. Bu anlayışın zamanla değişeceğine inanıyorum. Ben kendi adıma bu konuda gerekeni yaptığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Henüz bir kural haline gelmedi. Henüz hala bir opsiyonel durum, yani isteğe bağlı bir durum olarak kalıyor.
Evet.
Fakat dünyada giderek artan bu konuda bir bilimsel şey var. Bilimsel bir ağırlık var.
Oysa ki hocam, oysa ki bu vücudu yöneten bir numaralı organ beyin yani, biraz bunu göz ardı ediyoruz gibi sanki.
Daha çok ilgi hak ediyor bence de.
Kesinlikle. Peki baktırdığımızda neler çıkıyor? Neleri fark ediyoruz? Neler çıkabilir?
<laughs> Mert Hakan, Asıl amaç şu, asıl amaç şu. Hiçbir şeyiniz yoksa problem yok. 2 yılda bir, 3 yılda bir zaten bu taramalar yapılır. Ama ufak bir şeyi erken yakaladığımızda hayat kurtarmış oluyoruz. İşte erken aşama tümörler, damar anomalilikleri, beyinde küçülmeler gibi birçok hastalığı erken yakaladığımızda hayat kurtarmış oluyoruz. Amaç bu.
Peki çok kısa net bir tane öneriniz olsa burada şu anda sizi duyan milyonlarca insana ne olurdu bu hocam?
Evet. Tüm topluma geçerli tek bir öneri yapmak çok bilimsel olmayabilir. Ama şunu söyleyeyim, her yetişkin insanın check-up'larında, sağlık taramalarında beyni hatırlatması, doktorundan bunu talep etmesi, zaten doktorlar da artık bu yöne döndü. Ortalama 2 yılda bir görüntüleme birçok hastalığı önleyecektir.
Hocam çok çok teşekkürler verdiğim bilgilerden dolayı, başarılarının devamını diliyorum. Evet, Memorial Ataşehir Hastanesi'nden beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Zafer Orkun Toktaş.
Sağ olun.
Yakalamak zordu. Hocam saygılar, başarılarınızın devamını diliyorum. Hoşçakalın.
İyi yayınlar, teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Number one.